Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Hocam, geçtiğimiz hafta eşler arasındaki çatışmalarda doğru tutumun ne olacağını konuşmuştuk.
Evet. Geçtiğimiz hafta örnek bir çatışmanın aslında nasıl çözüldüğünün bir danışanımızın hikayesi üzerinden, anlattığı bir olay üzerinden anlamaya çalışmıştık. Belki izlemeyenler için geçtiğimiz haftaki pedagoji okulunu izleyecek olurlar ise orada çok örnek, çok güzel bir çatışma çözdüğüne dair bir hanımefendinin bir çatışmayı nasıl çözdüğüne dair örneği görecektir. Kısaca hatırlatacak olursak, genç delikanlı pazar kahvaltısını yaparken peynir sürecek ekmeğine çatal ile sürmüş.
Evet.
Krem peyniri çatal ile sürmeye başlayınca babası sinirleniyor. Oğlum bıçakla sürsene ekmeğine peyniri. Çocuk ses çıkarmıyor. Babası ses çıkarmadığını görünce, çocuğun bir reaksiyon vermediğini görünce sinirleniyor ve çatallar, kaşıklar, bağırmalar, çağırmalar birbirine giriyor. Pazar kahvaltısı olumsuz sonuçlanıyor. Ancak bu durumda bir anne nasıl davrandı, eşiyle nasıl davrandı, çocuğuyla nasıl davrandığının çok güzel bir örneği vardı. Geçtiğimiz hafta bu konuyu işlemiştik. Bir çatışmanın çözülmesinde aslında nasıl bir tutum sergilenmesi gerekirdi? Evet, geçtiğimiz haftanın konusuydu bu.
Evet hocam. Eşlerden biri öfkelendiğinde diğerinin o öfkeye eşlik etmemesi gerektiğini,
Eşlerden birisi öfkeli ise diğerinin bu öfkeye eşlik etmemesi, onun öfkesinin geçmesi, aklını başına alabilmesi, bilinçaltının, duygularının birazcık daha sakinleşebilmesine fırsat tanıması gerektiğini söylemiştik. Doğru.
bu hafta bu konuya devam etmek istiyoruz hocam.
Hı hı.
Bir çatışma anında doğru tutum ne olmalı?
Bir çatışma anında doğru tutum aslında şöyle, hani çatışmaların konusu çok çok fazla. Hani o yüzden ortak bir dil yok. Şöyle diyemeyiz yani. Her zaman şu yöntemi uygulayın diyecek bir durum yok. Aslında bu eşlerin birbirlerini tanıdıkça, birbirlerini öğrendikçe, hatta evliliğin nasıl bir şey olduğunu öğrendikçe Problem çözme yeteneğini çoğaltması, öğrenmesi gibi bir şey. Aslında birazcık daha ileriye götürecek olursak, insanı tanımaya başladığımızda, duyguları tanımaya başladığımızda otomatik olarak bir yetenek gelişiyor. Problem çözme becerisi gelişiyor aslında insanlarda. Dolayısıyla hani problemleri çözmek için, eşimle yaşadığım problemleri çözmek için neyi öğrensem, kendimle ilgili problemi, çocuklarımla ilgili problemi çözmek için neyi öğrenirsem daha kolay yol alırım diye bir soru sorulacak olursa onun cevabı şu: duyguları öğrenmeye çalıştıkça, insanı tanımaya başladıkça, evlilik nasıl bir kurumdur, nasıl işliyor olduğunu okumalarla, yazmalarla, dinlemelerle aslında öğrenmeye başladıkça, problem çözmeyi öğrenmek aslında tanımakla, eşi, insanı, evliliği tanımakla mümkün. İsterseniz bugün de yine ben bir soru hazırladım. Daha doğrusu bana gönderilmiş olan, ben bu soruyu da Instagram'da da paylaşmıştım. Çok daha öncesinde paylaşmıştım. Bir izleyicimizin gönderdiği bir soruydu. Çok tanıdık gelecek belki kendimize ama isterseniz bunu okuyarak, bu sorunu okuyarak bakalım onlar nasıl çözmüşler ya da çözememişler, birlikte analiz etmeye çalışalım. Şöyle 34 yaşında bir genç hanımefendinin yazdığı, eşiyle çatıştığı bir durum var. Bakalım neler yaşamışlar.
Bak.
Şöyle yazmış. Değerli hocam, ben 34 yaşında bir kız çocuğu annesiyim. Önceki akşam eşimin ailesi bize geldi. 4 yaşındaki kızım dedesinin onunla dalga geçmesinden hiç hoşlanmıyor. Dede seviyor yani, dalga geçmiyordur muhtemelen ama böyle şakalar yaparak seviyordur muhtemelen ki burada da bu akşam da öyle bir şey olmuş. Hanımefendi dalga geçiyor diye söylüyor. Çocuk da sevmiyormuş. 4 yaşındaki kızım dedesinin onunla dalga geçmesinden hiç hoşlanmıyor. Eşimin babası da kızımı kızdırmaktan çok hoşlanıyor. Dedesi yine kızıma şaka yapmak için giderken seni alıp götüreyim, sen bizim kızımız ol dedi. Dedesi misafirliğe gelmiş, oğlunun evine gelmiş. Mini mini bir tane de 4 yaşında torunu var. Kanı kaynıyor, ona şaka yapacak. Kullandığı cümle, giderken seni alıp götüreyim, sen de bizim kızımız ol demiş dede. Kızım hayır diye bağırdı.
Dedesi buna güldü. Hazırla şunun kıyafetlerini giderken götüreyim diye babasına seslendi. Yani oğluna seslendi. Kızım koşarak yanıma geldi. Hayır diyerek bana vurmaya başladı. Ben kızımın önünde birazcık eğilerek gözüne baktım. Kızım, deden şaka yapıyor. Seni götürmeyecek dedim. Kızım bana sarıldı ama dedesi durmadı. Ne şaka yapması? Ben ciddiyim. Hazırla şunun çantasını götüreyim dedi tekrar. Kızım beni iyice yumruklamaya başladı. Ben de döndüm. Baba böyle söylüyorsunuz, gerçek sanıyor. Sonra gece altını ıslatıyor dedim kayınbabasına. Baba böyle söylüyorsunuz, gerçek sanıyor, sonra gece altını ıslatıyor dedim. Kayınvalidem üzerine alındı. Kızım, biz ayda yılda bir geliyoruz. Altını ıslatmasının suçlusu şimdi biz mi olduk? Diye suratını astı. Al şimdi çık işin içerisinden.
Evet hocam.
Kayınvalide, kızım ayda yılda biz bir geliyoruz. Altını ıslatmasının şimdi suçlusu biz mi olduk dedi, suratını astı. Gidene kadar kayınvalidem yüzüme bakmadı, benimle hiç konuşmadı. Çok oturmadılar. Bir iki saat sonra kayınpederim eşine kalk gidelim diye işaret etti. Kalktılar. Giderken yalancıktan bir Allah'a ısmarladık dedi kayınvalidem. Yüzüme bakmadı. Çıkıp gittiler. Eşim anne babasını yolculadıktan sonra önce mutfağa geçti. Sonra hiçbir şey söylemeden yatak odasına gitti. Ben de peşinden gittim. Gitme, konuşalım dedim eşine. Eşim, gecenin bu saatinde konuşmak istemiyorum, yarın konuşalım dedi. Sırtını döndü yattı. Eşimin problem çözmek yerine içine kapanıp gidip yatması beni çileden çıkartıyor hocam. Öyle de oldu. Eşimin yanına geçtim, üstünü açtım, kolunu tuttum, lütfen konuşalım dedim. Kaçma, problemi çözelim dedim. Eşim kolunu hızlıca itti. İçeri kalktı hızlıca, salona geçti. Ben de peşinden gittim. Söylenmeye devam ettim. Biliyorum söylenmesem daha iyi olurdu ama durduramadım kendimi. Ailene bir şey söylediğimde neden hemen içine kapanıyorsun? Benimle konuşsan, problemi konuşarak çözsem daha iyi olmaz mı dedim.
Eşim, konunun annemlerle ilgisi yok, şu an konuşmak istemiyorum diye tekrar yatak odasına geçti. Ben peşinden, şu an konuşmak istiyorum, içim daralıyor, senin böyle küsmelerin artık benim zoruma gitmeye başladı dedim. Eşimi tekrar tuttum, salona götürmek için çektim. Eşim öfkeyle tamam konuşalım dedi. Salona geldi. Bana baktı, hadi konuş dedi. Ailenin yanında neden beni savunmuyorsun? Ben yanlış mı söyledim? Baban kızımızı götürelim diye söyleyince o da korkuyor, altını ıslatıyor. Bunda ne var? Söyleyemez miyim dedim. Eşim, bitti mi konuşman dedi. Tekrar kalktı, yatak odasına gitti. Ben daha çok sinirlendim. Benimle dalga mı geçiyorsun ya dedim. Hiçbir şey söylemeden girdi, tekrar yatağın içerisine yattı. Ben hırsımdan duramadım, ağladım. Biraz sonra eşim tekrar geldi. Sen manyak mısın dedi. Manyak sensin dedim eşime. Senin baban manyak, senin annen manyak, sizin gibi manyakların arasına düştüm diye bağırdım, ağladım, ağladım. Eşim hiçbir şey yokmuş gibi, bana deli muamelesi yapar gibi güldü, acıyarak güldü. Tekrar gitti yattı. Ben de koltukta ağlaya ağlaya uyudum kaldım. Ben eşim sessiz olunca daha çok sinirleniyorum hocam. O an problemi çözmek istiyorum. Ancak eşim içine kapanıyor. Size sormak istediğim 3 soru var. 1. Eşimin babasının kızıma söylediği sözler pedagojik olarak doğru mu? 2. Kayınvalidemin bütün akşam boyunca benim yüzüme bakmaması, benimle konuşmaması doğru mu? 2. 3. Eşimle problemleri konuşmak istediğim halde gidip yatması doğru mu? Beni öfkelendirdikten sonra sanki ben haksızmışım gibi deli muamelesi yapması doğru mu? Çok tanıdık bir hikaye gibi değil mi? Çok insani bir durum. Dede geliyor, torununa diyor ki hazırlayın bunu, götüreceğim, bizim kızımız olsun bu diye söylüyor. Seviyor, sevgisinden dolayı söylüyor. Ancak bu cümle çocuğa doğru şekliyle gitmiyor. Çünkü çocuk gerçek zannediyor bunu, götürüleceğini zannediyor, anne babasından ayrılacağını zannediyor ve tepki gösteriyor. Şimdi sorduğu soru şu hanımefendinin, diyor ki eşimin babasının kızıma söylediği sözler pedagojik olarak doğru mu? Yanlış.
Bir çocuğa sen bizim çocuğumuz ol, sen bizim gelinimiz ol, bizim oğlumuzu alacağız, bizim kızımızı alacağız, hazırlayın bunu götürelim gibi yetişkinler için belki de eğlenceli ve şaka gibi gelen cümleler çocuğun bilincinin yeterince açık olmamasından dolayı kaygı ve korku içeren bir hale bürünebilir. Çocuk gerçek zannedebilir. Dolayısıyla birinci sorunun cevabı, bu konuşmalar bir çocukla yapılabilir mi? Hayır, yapılamaz. Pedagojik olarak yanlış. İkinci soru, kayınvalidemin bütün akşam boyunca benim yüzüme bakmaması, benimle konuşmaması doğru mu? Hayır. Misafir gittiğin evde eğer olumsuz bir şey olsa bile, kaldı ki hani hanımefendi orada babacığım bunu söylemesen olur mu, altını ıslatıyor dediğinde kadıncağız üzerine alındı. Biz mi altını ıslattırıyormuşuz? Ayda yılda bir geliyoruz biz kızım. Derdin ne senin der gibi suçluluk duygusu üzerinden suçlanıyormuş gibi hissedip duygusunu yönetememesi gibi bir de küsmesi, misafir geldiği evin sahibinin yüzüne bakmaması, kızın da olsa, oğlun da olsa, damadın da olsa, gelinin de olsa yüzüne bakmaması bir yetişkinden beklenilecek bir tutum değil. Üçüncü soru, eşimle problemleri konuşmak istediğim halde gidip yatması doğru mu? Yanlış, net. Bir problem konuşularak çözülür, yatarak çözülmez. Ancak burada küçük bir ilave yapmaya çalışacağım. Beni öfkelendirdikten sonra sanki ben haksızmışım gibi deli muamelesi yapması doğru mu diye sormuş. Şimdi burası bir kritik bir yer. Beyefendinin tutumuna bakılacak olursa annesi nasıl küstüyse, nasıl alınganlık sergiledi, gelininin yüzüne bakmadan bütün geceyi geçirdiyse aynı tutum oğlunda da var. Yani aslında oğlu, damat, kadının kocası aslında aynı annesi gibi davranıyor. Annesi alındı, gücendi, ne yaptı? İçine kapandı.
Evet.
Peki oğlu ne yapıyor şu anda? O da içine kapandı, gitti, yattı.
Aynısını yapıyor hocam.
Şimdi dolayısıyla aslında hani böylesi bir tutum yanlış. Ancak hanımefendi burada bir şeyi atlıyor. Küçük bir detay var. Problem, problem anında çözülemez.
Dolayısıyla ısrarla problemi çözmeye çalışması olayın zaten büyümesinin en büyük sebebi. Kalk konuşacağız diyor. Şimdi konuşacağız diyor. Adamcağız diyor ki şu anda konuşmak istemiyorum. Saygıyla karşılamak lazım. Yarın konuşalım diyor. Hayır, şimdi konuşacağız. Yatak odasına gidiyor, çekiyor, itiyor, konuşmak istiyorum diyor. Orada aslında kadının, hanımefendinin kendisini yönetememesi, ısrarla problemi problem anında çözmeye çalışması aslında pedagojik olarak yanlışların içerisindeki krizi oluşturan en büyük yanlış. Pedagojide çatışmaların çözülmesindeki temel prensip bir problem, problem anında çözülmemesi gerekir. Neden? Çünkü problem durumunda kişi bir duygusal yoğunluk yaşıyor olabilir. Mantıklı düşünmeyi kaybetmiş olabilir. Aklı duygularının baskısı altında kalabilir. Doğruları görmek ya da söylemek yerine duygusal cevaplar verebilir. O yüzden hani problemimizi çözelim mi diye eşine teklif edebilir. Harika bir teklif bu. Ancak eşi diyor ki şu anda konuşmak istemiyorum. Lütfen yarın konuşalım mı? Daha başka bir zaman konuşalım mı? İşte orası sınırdır ve hanımefendinin daha fazla ileriye gitmemesi gerekir. Orada durması gerekir. Neden? Eşinin duygularına saygı duymak için. Ama dayanamıyorum, problemi konuşmak istiyorum. Bu senin kendinin halledeceğin bir şey. Bu problemi kendin kendi içinde çözeceksin. Yani problemi sonraya bırakmış olmak senin için bir problemse bu problemi kendi içinde çözmeye çalışacaksın. Dolayısıyla aslında hanımefendi problemi büyütmüş olmasının sebebi ısrarla üstüne gitmiş olması. Beyefendi eğer sonra çözelim diyor ve gerçekten sonrası geliyorsa, ertesi gün oturdu, sevgili eşim akşam bir çatışma yaşadık, annem babamlar da biraz kırıldılar, gittiler, sen de gördüğüm kadarıyla kırıldın, benimle konuşmak istedin, o sırada çok hazır değildim. Müsaitsen şimdi konuşalım mı? Böylesi problemleri nasıl çözelim diye. Eğer beyefendi sonraki gün problemi çözmeye yanaşıyorsa, o gün olmayabilir. Bir sonraki gün çözmeye yanaşıyorsa o zaman saygı duymak gerekir. Ancak eğer sonra konuşalım, sonra problemi çözelim dediğinin sonrası gelmiyorsa, yarın olduğunda yine çözmek için ben bu konuyu konuşmak istemiyorum, sonranın sonrasında da problemi konuşmak istemiyorsa, işte bu büyük problemdir. Çünkü problemler nasıl çözülür? Konuşarak çözülür. İletişimle çözülür. Dolayısıyla aslında bugün bir çatışma sırasında nasıl davranılması gerektiğinin ipucu olarak neyi söyleyebiliriz? Bir, problemi problem anında çözmeye çalışmamak lazım.
İki, sonrasına söylediğimiz çözümler, çözüm tekliflerini sonrasında ele almak lazım. Üç, problemler iletişimle çözülür. Küserek değil, çatışarak değil.
Yani öfke bir çözüm aracı değildir hocam.
Çok güzel özetlediniz. Öfke bir çözüm aracı değildir.
Bir çözüm aracı değildir.
Küsmek, içe kapanmak, kayınvalidenin yaptığı gibi gelinin suratına bakmamak bir çözüm değildir. Kocanın yaptığı gibi gidip yatmak bir çözüm değildir.
Bir çözüm değildir.
Hanımefendinin yaptığı gibi şimdi konuşacağız, şimdi konuşacağız diye adamcağızı çekip sündürmesi bir çözüm değildir. Öfke bir çözüm aracı değildir.
Bir de hocam öfke nedensel bir problem değil, varlığı problemdir demiştiniz. Bunu da hatırlatmak isterim.
Harika, evet. Öfkeyle ilgili belki de aklımızda kalacak en önemli şey, insanlar öfkelerinin neden olduğunu tarif ediyorlar. Beni sinirlendirdin, sen böyle yapınca ben sinirlendim diye. Halbuki pedagojinin altın cümlesi nedir? Öfke nedensel bir problem değil, varlığı problemdir.
Değildir.
Bir kişi öfkeliyse, öfkeli davranıyorsa nedenlerle izah etmesi anlamsızdır. Öfkeliysen o öfkenin varlığı problemdir.
Problemdir. Çok teşekkür ederim hocam. Bir dahaki pedagoji okulunda buluşmak üzere.
Haftaya Pedagoji Okulu'nda buluşmak üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.